Tanıştırma memnun oldum demek için kullanabileceğiniz 5 farklı Fransızca ifade. Öncelikle en çok kullanılan ve en basit olandan başlayalım. Enchanté. Bunun başında bir je suis olduğunu düşünün. Je suis enchanté, memnun oldum. Ama genellikle je suis'yi çıkarıyoruz. Direkt olarak enchanté diyoruz. Onun dışında enchanté de faire votre connaissance da diyebiliriz. Bu birazcık daha formel yani resmi bir ifade. Je suis ravi de faire votre connaissance da diyebiliriz. Karşımızdakine sen diye hitap ediyorsak Je suis ravi de faire ta connaissance diyoruz. Yine baştaki je suis çıkabilir bu arada. Ravi de faire votre connaissance veya ravi de faire ta connaissance da denebilir. Je suis ravi veya ravi de vous rencontrer de diyebiliriz. Karşınızdakine sen diye hitap ediyorsak Ravi de te rencontrer diyoruz. Beşinci ifademizde C'est un plaisir de vous rencontrer. Karşımızdakine sen diye hitap ediyorsak C'est un plaisir de te rencontrer.